Moldova Dışişleri Bakanı: Savunma bütçemiz Real Madrid'in bütçesinden düşük. Moldova Dışişleri Bakanı Mihail Popşoi, Avrupa'daki futbol kulüpleriyle ülkesinin askeri harcama bütçesini kıyasladı. Moldova Savunma Bakanlığı'ndaki geçen yıla göre %68'lik büyümeyi, "gülünç" olarak nitelendiren Moldova Dışişleri Bakanı Mihail Popşoi, "Ülkemizde son 30 yılda savunmaya yapılan yatırımlar yok denecek kadar azdı, dolayısıyla şimdi bu artış neredeyse sıfırdan başladı." Savunma harcamalarının her zaman Moldova GSYİH'sinin yaklaşık %0,3'ü olduğunu söyleyen Popşoi, Avrupa'daki futbol kulüpleriyle ülkesinin askeri harcama bütçesini kıyasladı. Popşoi şöyle dedi: "Onların savunma hattı daha iyi. Bazen Avrupa'daki futbol kulüplerinin, örneğin Real Madrid'in bütçesine bakıyorum. Onların savunma hattı bizim ulusal orduya yatırımlarımızdan daha pahalı. Bizim savunma bütçemiz, Real Madrid'in bütçesinden bile düşük. Bu nedenle hala yatırım için yer var."